Seven Tanrı, Oruç Dönemi Okumaları.
İçi sıkılan. Bugünün metni Yuhanna 12. bölüm 20 ve 36. ayetlerden. Bayramda tapınmak üzere Yeruşalim'e gidenler arasında bazı Grekler vardı. Bunlar Celile'nin Beytsayda kentinde olan Filipus'a gelerek "Efendimiz İsa'yı görmek istiyoruz" diye rica ettiler. Filipus gitti, bunu Andreas'a bildirdi. Andreas ve Filipus da gidip İsa'ya haber verdiler. İsa, "İnsanoğlunun yüceltileceği saat geldi" diye karşılık verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Buğday tanesi toprağa düşüp ölmedikçe yalnız kalır. Ama ölürse çok ürün verir. Şimdi yüreğim sıkılıyor. Ne diyeyim? Baba, beni bu saatten kurtar mı diyeyim? Ama ben bu amaç için bu saate geldim. Baba, adını yücelt. Bunun üzerine gökten bir ses geldi. Adımı yücelttim ve yine yücelteceğim. Ben yerden yukarı kaldırıldığım zaman bütün insanları kendime çekeceğim. Sizde ışık varken ışığa iman edin ki ışık oğulları olasınız. İsa bu sözleri söyledikten sonra uzaklaşıp onlardan gizlendi. İsa'nın tepkisi oldukça çarpıcıydı. Bazı Grekler onu görmek istediklerinde o neden aniden kendi ölümünü düşünmeye başladı ki? Aslında bu an onun için önemli bir işaretti. Greklerin onu görmek istemesi artık bir dönemin sona ermek üzere olduğunu gösteriyordu. İsa'nın hizmeti büyük ölçüde İsrail halkına yönelikti. Ancak şimdi uluslardan insanlar da ona yönelmeye başlamıştı. Bu kilise çağının başlangıcına işaret ediyordu. Ve İsa artık zamanının geldiğini biliyordu. O an içinde büyük bir sıkıntı hissetti. Baba, beni bu saatten kurtar mı diyeyim? Ama ben zaten bunun için geldim. Tanrı'nın adını yüceltmesi için kendisini tamamen teslim etti. Çünkü o sadece Yahudiler için değil, tüm insanlar için çarmıha gidecekti. Belki Grekler o gün onunla birebir görüşemediler. Ama önemli olan bu değildi. Çünkü sadece birkaç gün sonra İsa, Yahudi ve Grek fark etmeksizin herkesi kurtarmak için canını verecekti. Ölümden dirildiğinde ise öğrencilerini tüm dünyaya gönderecek, böylece Grekler ve diğer uluslar da müjdeyi duyacaktı.
Dua edelim. Rab, bizim için çarmıhı taşımayı kabul ettiğin için teşekkür ederim. Senin yolunda yürümeyi öğrenmek istiyorum. Amin.